Herkese şöyle çok söyle bugün 8 bit ile maçlar o zaman videomuza geçelim. Videomuza geçmeden aşağıdan kanalıma siz. Şimdi oyunun butonuna basmayıp fırtına aşağıya oynayacağız. Bir dakika, sesi kısıl bakayım ya, ses etmesin diye. Neyse hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi %100 oldu, güzel. Tamamdır. Şimdi şurada bir tane daha 8 bit var. Şurada bir tane var, onu alacağım, gideceğim. Bak ben yük alayım diyorum ya. Ben seni bir alabilir miyim? Al sen şunu bakayım. Sen benim yüküme mi göz koydun? Neyse devam edelim hemen şöyle. Alalım şunu. Şurada adam var mı? Tamamdır, güzel. Şimdi şunu da alalım, güzel. Şu an 3 yükümüz var. Güzeldir. Şurada adam var mı? Dur dur dur, şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Tamamdır, güzel. Şimdi cesedin şu yükü yok. O yüzden biraz iyi alabiliriz. Ne oluyor bugün, pro muyum neyim? Neyse devam edelim arkadaşlar. Hemen şuradaki yükü de alayım. Güzel. Şimdi şöyle alayım, bir alayım. Tamamdır. Ben seni alabilir miyim? Aldım, yes. Bugün iyi oynuyorum ha. Neyse devam edelim. Kupa ligin bitmesine bu arada az kalmış. Kaç gün kaldı bilmiyorum. O yüzden kupa gidecek biraz. Neyse devam edelim. Aldım şunu da. Oo güzel. Aldığımı görmedim ben. Neyse hemen şunu aldım. Neden alamadım? Neyse şurada iki tane yük var. Kaç yüküm oluyor? Bir 14 yüküm oluyor. Devam edelim hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada aşağıdan like atıp abone olursanız gerçekten beni çok sevinirsiniz. Hemen şöyle bir ortaya geleceğim. Zaten beni gölgeli hemen alabilirim. Alabileceğim. Şöyle bir taklit uygulayacağım. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam güzel, hadi gel. Gel hadi. Çok az can. Yes be, aldım. Tamamdır, güzel. Tamamdır. Ayton aldım. 34 aldım. Güzel. Tamam, tekrar gelsin. Ayton aldık, güzel. Tamamdır. Şu an onun da 10 oldu, tamamdır. Hadi geçiş yapılsın. Güzel. Şimdi şurada Dale var. Dale var. İnşallah bize gelmez. Çünkü hiç yüküm yok. Biraz da sıkıntılı olur. Hemen şöyle dibine gideyim alayım. Tamamdır. Hayır, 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 eksi yemek istemiyorum. Hayır, bir canı kalmış. Abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen tek hesaplaştırmamızı tekrar fırtına aşağıya açtım. Ondan oldu, güzel. Tamamdır. Şimdi gelsin. Tamamdır. Şurada şu yükü almaya kalkacak şu. Hemen şöyle ben seni alabilir miyim? Çok az canı kaldı ve aldım, yes, güzel. Tamamdır, şuraya bakayım hemen. Kimse yok, tamamdır. Şimdi şurada bir daha arayacağım. Bir dakika. Tamamdır.
Şuradakini de alak. Şurada ne şey var. Hemen şöyle biraz ateş ettim. İki yerden de adam var. Ben şöyle bir şey edebilir miyim bir dakika. Hemen şöyle bir şey bir şekilde canım toparlansın. Şöyle bir sıkayım. Bir dakika. O ulti mi attı yoksa ben bir şey yaptım? Ulti attıysa ona geliyordum. Onu diyecektim. Neyse devam edelim. İkincisi de alabilir miyim? Hayır, hayır, ya hayır ya. Sıfır almış. Eksi bir yedim ya. Neyse devam edelim. Fazla <laughs> oynayamıyorum neden size anlamadım. Neyse 178 tamam, %100 oldu. Güzel. Şimdi şuradaki şuraya gidecek o. Ben şuraya şunu alacağım. Bak oraya gelmemi istiyor. Hayır. Tamam geri git, geri git, geri git. Büyük almam lazım benim acil bir şekilde. Şuradaki yükü alabilirsem güzel olur. Bir dakika. Şuradaki yükü alayım. Hayır ya. Abi bu yön başı Brawl Stars lanetlendi. Bu başlık Brawl Stars lanetlendi olacak. Neyse arkadaşlar. Elmas kapmaca oynayacağım. Elmas yok, elmas hatta devam edelim fırtına aşağıya. Devam edelim hemen. Bir dakika yüklensin. Değişik bir yere versin ki de bir aynı yere veriyor. Tam da güzel. Şurada Poco var ya, atlıkla alabilir miyim? Bence alayım ya atlıkla. Hemen şunu da alayım. Bir dakika şurada Jesse var. Tamam alayım şunu bir dakika. Hayır ölecek, ben hemen şuraya bir taklit yapacağım. Bir dakika. Tabii ya bana geçiyor. <laughs> Neden şey yapamadım ya. Jesse'nin şey oluyor ya. Hayır bana böyle atacak. Hayır. Hayır bir dakika ya. Dondu. Neden dondu anlamadım. Dondu ya. Çok fena bir ping var ya. Hiç oynayamıyorum abi. Çok fena ping var. Neyse devam edelim. Tabii siz videoda görmüyor olabilirsiniz. Neyse devam edelim arkadaşlar. Ne diyeceğimi unuttum. %78 oldu, güzel. Tamamdır. Şurada kod var. Bir tane daha adam vardı şurada ya hat. Tamamdır. Ben seni bir alayım. Bir dakika. Ben sana ne yapacağımı bileyim. Bir dakika ben sana ne yapacağımı bileyim. Ama canım şey. Bir dakika geri çekileyim ben. En iyisi geri çekileyim. Şuradaki yükleri alacağım. Bakın şurada adam var mı? Yok. Tamamdır. Gideyim. Ya bir şekilde alayım. Hayır geri kaç. Hayır. Hayır ya.
Hayır ya, çok bu başın cidden böyle yapacağım ha. Cidden böyle başlığı yapacağım. Neyse ya, yapmıyor da olabilirim. Boyu seçeceğim. 8 bitle de oynuyorum da 8 bitle oynuyoruz ama boyu da seçeceğim. Şimdi devam edelim hemen şöyle bir. Tamamdır. Şimdi şuradaki yük alayım. Bir dakika, şuradaki yükü. Neden böyle oldu ya? Anlamadım. Hemen şunu ben senin neyse devam edelim. Ben seni alayım diyecektim. Küfür etmeyecektim yani, yanlış anlamayın hemen. Hop. Hayır ya. Oynayamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bugün de bu sonuna gelin. Daha sonra böyle bir videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.